Arkadaşlar asit baz dengelerine devam ediyoruz. Zayıf asit bazlarda K A ile ilgili, iyonlaşma yüzdesi ile ilgili sorular çözmüştük ama hiç pH, P O H hesabı yapmamıştık. Bu videoda da zayıf asit bazlarda pH, P O H hesabı nasıl yapılır onları inceleyeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Örnekler üzerinden anlatacağım. Kaynaklarda formül bulabilirsiniz ama gerçekten formüle gerek yok. Tamamen bildiğiniz denge kuralları çerçevesinde soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. <clears throat> Birinci soruyla başlıyoruz. yirmi beş santigrat derecede sıfır virgül bir molar üç yüz mililitre asetik asit çözeltisi vermiş. pH değerini soruyor. Asit ve bazlarda ilk yapmamız gereken iyonlaştırma arkadaşlar. Hemen bir iyonlaştıralım. Asetik asiti iyonlaştırıyoruz. Nasıl iyonlaşacak? Tabii denge halinde, zayıf asit olduğu için denge halinde iyonlaşacak. Asetat iyonu ve hidrojen iyonu oluşacak. Bu şekilde. Asidimiz sıfır virgül bir molar. İyonlaştığında ne kadar asetat ve hidrojen oluşturacağını bilmiyorum. Zayıf asit çünkü. Ama denge olduğunu biliyorum. Dengesini yazalım. K A eşittir x kare bölü sıfır virgül bir olur. K A da belli. on üzeri eksi beş verilmiş parantez içerisinde. X buradan on üzeri eksi üç gelir. X kare on üzeri eksi altı, x de on üzeri eksi üç. X dediğimiz şey neydi? H artı ve asetat derişimiydi. H artı derişimini bulduysak artık pH hesaplayabiliriz. pH nasıl hesaplanıyordu? Eksi log H artı. H artıyı biliyoruz. on üzeri eksi üç. Şurası. Burası eksi üç geliyor. Eksi logaritmasını aldığımızda da üç oluyor. Yani pH'ımız üçtür diyebiliriz. Devam edelim ikinci sorumuzla. Bu sefer zayıf bir bazın pH değerini vermiş. Ters işlem yapacağız. Bakalım şimdi arkadaşlar. Önce bazı bir iyonlaştıralım. İlk onunla başlayalım. Bir saniye, kalem boyutu ayarlayalım. Amonyağı tek başına iyonlaştıramıyorduk. Suyla reaksiyonunu yazmak zorundayız. Amonyum ve hidroksit iyonları oluştu.
Amonyak çözeltisinin e, molaritesi belli değil, hacmi belli ama molaritesi belli değil. Şunu bilmiyorum yani. Buna bir X diyelim. Amonyum ve hidroksit iyon derişimleri var burada. pH değerini biliyormuşuz. Bakın şimdi pH on iki ise P O H ikidir. P O H'ın iki olması ne anlam ifade eder? O H eksi derişimi on üzeri eksi ikidir. O H eksi on üzeri eksi iki ise amonyum iyon derişimi de on üzeri eksi ikidir. Yine burada bir dengemiz var. Bu sefer K B ama baz olduğu için K B on üzeri eksi dört bölü X diyeceğim. K B'yi de beş çarpı on üzeri eksi beş alın demiş. Onu da alalım. X ne gelir buradan? X on üzeri eksi dört bölü beş çarpı on üzeri eksi beş. Yani sıfır virgül iki çarpı on, o da iki molar gelir. Molariteyi bulduk. Molariteden mol bölü litre deyip mole geçeceğiz. iki eşittir mol bölü hacmimiz iki yüz elli mililitre, yani sıfır virgül yirmi beş diyelim. Kaç mol geldi? sıfır virgül beş mol geldi. sıfır virgül beş mol amonyak çözünmüş demek ki. Amonyağın M A'sı da on yedi. Yarım mol çözündüğüne göre sekiz buçuk gram çözünmüştür diyebiliriz. Devam edelim üçüncü sorumuzla. H X asidi verilmiş. bir molarlık sulu çözeltisi yüzde bir iyon oranında iyonlaşıyormuş. Yine ilk işlemimiz asidi iyonlaştırmak olsun. Zayıf asit denge halinde iyonlaşacak. H artı X eksi şeklinde. Kaç molarmış asit? bir molar. yüzde bir iyonlaşıyor arkadaşlar. Şu köşede hemen hesaplayalım. yüz molar olsaydı bir molar iyonlaşacaktı. bir molar olduğuna göre ne kadar iyonlaşır? Buradan hemen onu hesaplayalım. on üzeri eksi iki. Bu ne anlama geliyor? Çözeltide on üzeri eksi iki H artı, on üzeri eksi iki de pardon X eksi iyonu var. Bize neyi soruyor? Aynı sıcaklıkta H X asidinin pH değeri. on üzeri eksi iki olduğuna göre H artı, eksi logaritma on üzeri eksi iki diyeceğim. Burası iki gelecek. pH'i iki.
Ya bu, ya bu, ya bu. K A'yı nasıl buluyorum? K A'yı da şu dengede, en baştaki dengemizde yerine yazarak on üzeri eksi dört bölü bir, on üzeri eksi dört gelecek. K'mız da bir çarpı on üzeri eksi dört, yani cevabımız Edirne. Devam ediyoruz. Yine zayıf H X asidi vermiş. Hemen iyonlaştırıyorum. H X asidini zayıf asit denge halinde iyonlaştı. H artı X eksi şeklinde. Kendisi bir molar. H artı iyon derişimi O H eksi iyon derişiminin on üzeri altı katı. Şöyle biliyoruz. K su H artı çarpı O H eksiydi. Evet. Oda koşulları dediği için burası on üzeri eksi on dört. H artı derişimi O H eksi derişimine X dersek, O H eksiye X dersek, H artı on üzeri altı X olur. O zaman X kare, değil mi? X kare on üzeri eksi yirmi olur. Pardon. X de buradan on üzeri eksi on gelir. Yani H, O H eksiye X demiştik. Bu on üzeri eksi on. H artı da on üzeri eksi dört. Derişimleri bulduk. H artı derişimi on üzeri eksi dört. X eksi derişimi de on üzeri eksi dört olmalı. Asitlik sabitini soruyor. K A ürün bölü giren on üzeri eksi sekiz bölü birden on üzeri eksi sekiz gelecek. Devam edelim. Ee, burada hidrosiyanik asit var. Üzerine saf su ilave ediyoruz. Buna göre hangileri artar demiş. Dikkat! Bu su eklemeli sorularda dengeyi yazarken arkadaşlar suyu da dengede gösterin. Suyu dengede gösterirseniz daha net yorum yapabilirsiniz. Şöyle. Evet. Bakalım şimdi. Su eklediğimizde bir kere ilk hatırlamamız gereken eklediğimiz su hacmi artırır. Hacim arttığı için bütün türlerin derişimi azalır ve başlangıca dönemez. Bakalım bununla ilgili bir şey var mı? Derişimlerle ilgili bir şey. Hayır, derişimlerle ilgili bir şey vermemiş. Ama şu yorumu yapabiliriz. Bakın H artı derişimi azaldığına göre Asitlik azaldı, pH arttı. pH değeri artış gösterir. Tekrar söylüyorum. H artı derişimi azaldı. Bütün türlerin derişimi azaldı çünkü H artının azalması asitliğin azalması anlamına gelir. Asitlik azalırsa pH artar. Ancak iyonlaşma yüzdesi hakkında nasıl yorum yapacağız? Su ekledim. Su eklediğimde denge nereye kaydı? Ürünlere kaydı. Ürünlere kayan, e, ürünlere kaymaya neden olan her durum iyonlaşma yüzdesini arttırır. O zaman iyonlaşma yüzdesi arttı ama K A değeri sadece sıcaklıkla değişir ve sıcaklıkla ilgili herhangi bir şey olmadığı için de, e, K A değeri değişmez. Hangileri artar o zaman? bir ve iki artar. Evet, zayıf bir bazın yapılan etkiyle K B sabiti küçülüyormuş. Bu K'yı değiştirecek tek faktör sıcaklık arkadaşlar. Yani tek söyleyebileceğimiz şey sıcaklık değişmiştir. Ama artmıştır, ama azalmıştır. Çünkü egzotermik mi endotermik mi çözündüğünü de bilmiyorum. Tek söyleyebileceğim şey sıcaklıkla oynadım. Sıcaklığı değiştirdim. Artırıp azalttığımı da bilmiyorum. Kesinlikle azalmıştır diyor. Çözeltinin pH değeri. Şimdi K B küçülüyorsa, K B küçülüyorsa daha zayıf bir baz haline geliyor. Daha zayıf bir baz demek küçülen bir pH demek. Çünkü bazılarda pH büyükse kuvvetlidir. Küçülen bir pH anlamına gelir. Yani çözeltinin pH değeri kesinlikle azalmıştır. Bu kesin. İyonlaşma yüzdesi, bununla ilgili e, kesin bir şey söyleyemeyiz. İyonlaşma yüzdesinin değişimiyle ilgili bir şey söyleyemeyiz. Sıcaklık da bununla ilgili de kesinlikle bir şey söyleyeme-, söyleyemeyiz. Artmış da olabilir, azalmış da olabilir. E, dengeyi hangi yönde değiştirdiğini bilmiyoruz. Onun için yani çözeltinin, e, bazın egzotermik mi endotermik mi çözündüğünü bilmiyoruz. Yani çözeltinin pH değeri ama kesinlikle azalmıştır diyebiliriz.